Bizler ulu bir çınarız, sizler sarmaşık. Generaller paşalarla atamaz aşık. Top sesleri, bomba sesi bize saz gelir. on yediye karşı kırk dört milyon az gelir.
Askerler inanır mısın Mücahit, Land Rover'i kendim gözümden gördüm. Atlıyorlar. Atladıkları yerde mermi delikleri var. Ya o çatışmanın içinde kulecisi de yetmiş kilo. Sen git bırak onun lastiğini değiştir ya.
Yeşil Bereli kanalına hoş geldiniz. Bugün Yeşil Bereli'nin kullandığı tabancaları tanıtacağız. Geçen bölümde söylemiştik.
Evet.
Evet baba, başlayalım.
Şimdi ilk mesleğe girdiğimizde seksen sekizli yıllarda makine kimyanın Kırıkkale dediği dokuz tane atan orta polis.
Hı hı.
Halk onu orta polis olarak biliyor. Ondan verdiler. O tabi e, Zati Demirbaş silahıydı.
Hı.
Daha sonra bunun olmayacağını anlaşılınca buna bir geliştir, geliştirdiler. İşte Amerika'dan teröre karşı en son çıkarılan Ruger diye reklamlarını yaptıkları P seksen beş
Evet.
üç yüz iki serisi bir silah geldi bize. Şimdi çok şey bir silahtır. Delici, delişi çok yüksektir.
Evet.
Çok fena deler. Ama çok kabadır. Çok kaba bir silah. İnanır mısın böyle bak kocaman silah. Şimdi şu namlu paslanmaz çelik dedikleri elli bir gün uçak demirinden yapılmış, elli bir gün suda kalsa paslanmıyor.
Hı hı.
Şunlar e, sert alüminyumdur. İşte şuralar plastik, şuralar sürgüler demir aksamdır.
Bu kısımlar plastik mi oluyor?
on dört artı bir plastik, on dört artı bir çok sıkıştırılmış bir plastik, kabzesiz plastik.
Hı.
on dört artı bir şarjörü var.
Bu plastik dediğimiz şeyler gibi polimer değil değil mi?
Yani on dört tane.
Glock tarzı.
Yok yok çok, hayır hayır bloktan daha daha güçlüdür bu.
Hmm.
Ya blok. Yani e, bilmiyorum da blok bu ayrı yani. O zaman ilk çıkan doksan bir doksan yıllarında başladı. doksan bir yılında Emniyet Teşkilatı'na tamamladı.
Bu senin ilk beylik tabancan mı?
İlk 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 yok. E, hem beylik hem e, satın aldık biz bunu.
Hmm.
Daha sonradan bizim kendimizin oldu. Öyle olduğundan sonra. Daha sonra işte bundan hep kursu falan bundan bitirdik. Çok atış yaptım ben bundan. elli bin atımı vardır bunun standart olarak.
Ruger'in mi?
E, Ruger'in. Daha sonra Sarsılmaz yaptı yerli bir silah. Yerliye döndük. Haklı olarak. E, Sarsılmaz Vega Kılıç iki bin. Çok güzel bir silah. Ben bundan çok memnunum. Biraz ağır.
Hı hı.
Biraz ağır ama güzel bir silahtır. Yani on dört artı bir bu da.
Hı hı.
on dört artı bir, on beş olur. Yani güzel bir silah. Ben memnunum. Güzel atışı, vuruşu çok güzel.
Bu herhalde C Z yetmiş beşin klonu mu?
Yani ona benzetmişler. Yani ona benzetmişler ama e, tabi yerli olunca biraz rağbet görmüyor gibi.
Hı hı.
Ben attım, güzel bir silah. Yanında kutusuyla beraber hala duruyor.
Hı hı.
E, bu yerli olduğu için Kılıç iki bin Vega siyah tarzı var. Bunu daha değişik gravürü falan da işliyorlar bunlara. Buna geçelim.
Evet.
Steyr L dokuz A bir.
Steyr L dokuz A bir.
L dokuz A bir işte e, kendisiyle beraber üç tane şarjör geldi. Bu ayrı bir silah. Bu normalde branşlı olan polislere verdiler.
Hı hı.
E, Steyr, Sig Sauer e, ve çok meşhur olan o silah geldi.
Glock mu?
Glock, Gen bir, Gen iki, Gen üç, Gen dört diye çıkartmaya başladılar.
Bu Hı.
İşte hayalet silahı şeyden geçmiyormuş. X-ray cihazından falan var mı öyle bir şey? Nasıl geçmez? Ee, bu da güzel bir silah.
Bu silah şey diyorlar Steyr'a, e, Glock avcısı diyorlar buna.
Ama bu çok tutulmadı. Çok tutulmadı. Ne diyorlar? Bilmiyorum o kadar. O kadarını ben bilmiyorum. Av, Glock avcısı mı?
Buna öyle diyorlar.
Bu e, ya bunun on yedi artı biri var. L dokuz A bir bu en iyisi. Steyr'in en iyisi. Bundan daha küçüğü de var. Minisi de var. Yani çok güzel bir silah. Şuradan şöyle yapmışlar. Şunu şuradan kilitliyorsun. Bırakıp gidiyorsun. Kimse daha açamıyor bunu.
Hmm.
Yani iki tane de yedeğini de koymuşlar. Şu e, kilitleniyor. Daha sen bunu çevirene kadar, açana kadar daha kullanılmıyor bu silah. Kimse çağır, ağzında mermi de olsa, ne olursa olsun daha kullanılmaz bunu.
Hmm.
Tetik düşmez, kırılır düşmez.
Hmm.
E, bu çocuk emniyeti, bu kazaları önlemek için yapılmış bir şey bu.
Evet.
E, tabii bu da biraz da renk katsınlar diye oldu herhalde bu. E, ama ciddi de kazalar oluyor yani.
Avusturya malı mı bu?
Alman Avusturya ortak bu. Ben memnunum. İyi, iyi çıkmadığında, çıkmayanlar da olmuş. Onları da bilmiyorum nasıl.
Ya bunun girdiği testlere Glock girememiş herhalde ya.
Nasıl onların onu. Bu Glock da giremedi, Sig Sauer gelmedi zaten zahmet edip de. Bu on yedi e, on yedi çarpı yüz yetmiş, yedi yüz elli tane mermi soğutmadan arka arkaya atış testini gördük bizim dairede geldi adamlar.
Hı hı.
Mühendisleri geldi, kurdular masayı büyük.
Hı hı.
yedi yüz elli tane mermiyi şarjörlere dizip hiç ara vermeden sıkıp sıkıp değiştirdiler. Sıkıp sıkıp şarjörlerini değiştirdiler.
Bu, bunun orada canlı gördü herkes. Fakat bu tutulmadı niyeyse. Yani bir de e, şu şu var, nişan almak, iyi atmak falan böyle nasıl bundan bir operasyon yapamazsın. Bu sadece kısa süreli can güveni sağlamak için. Öyle böyle de değil, bin beş yüz metrede atışı vardır bunun.
Evet.
bin beş yüz metreden denk gelirse vurabiliyor. Mesela yorgun verim misali bin beş yüz metre gidişi var bunun.
Hı hı.
He.
Peki şöyle söyleyeyim.
He.
Taşımaya en uygun bunların içlerinden hangisi? Bu şimdi polimer.
Tabii bu taşıma profesyonel bunlar.
Ee, diğerleri çelik.
Taktikaldir, profesyonel bunlar. Bunları yani her önüne gelen taşıyamaz bunu. Çünkü e, adam tüfek mi taşıyacak? Bunu taşıyor. Bak bunun burada aparatı da var. Şunu şuradan tüfek gibi de yapabiliyorsun. Ondan sonra e, nişanlayıcısı da vardır bunun, lazerli.
Red Dot falan.
Repta tabii buna susturucu da takılıyor.
Hı hı.
Çok amaçlıdır. Bunun bu tip yani bu segment silahların hepsi böyledir.
Evet.
Hepsine takılır yapmış adam burada. Şimdi kızağını takıyorsun. Tüfek gibi açıyorsun rap rap. Var bunun aparatları var.
Bunun yerlisinde Canik.
Yurt dışında var. Canik yaptı. Buna benzer yaptı.
Bence yapıyor Canik.
Yapıyor. E, yapıyor da şimdi bir silahın bir de tutulması var. Bu da uzun yıllar alır.
Evet.
E, adamlar bunu kaç yıldır deniyorlar. Kaç yıldır yapmışlar. Diğer ülkelerde kullanmışlar. Geliştire geliştire bu hale getirdiler. Böyle bir nesil silah oldu bunlar. Şimdi Cani'yi de bekleyeceğiz. Dağılacak mı? Gidecek mi? Ben e, şeyi gördüm. O hayalet silah dediğin ne o?
Glock mu?
Glock. Glock o atışta atışta hoca olarak bulunuyorduk. Ya silah sanki atma der gibi açılıyor kapanıyor. Belki de öyle bir süspansiyon yaptılar ama ya bu kapak fırlayıp çıkacak diyordum bu sürgü.
Evet.
Yani çok atmaya gelmiyor yani. Hadi bakalım bizim gibi bir bir kursa gitsinler o silahla. Günde yüz tane mermi atsınlar.
Sayısızca mermi yaktınız.
Ya bakalım ne olur. Ya Ruger o konuda başarılı ama çok kaba.
Evet.
Çok kaba. Şu e, tetik istinadı var ya.
Hı hı.
Ya nereden çevirsen şu şu manevraya bak. Şimdi diyelim ki şunun şu hale bak. Bak.
Taşıması zor.
Taşıması da zor e, ama çok bölüyor. Ne bulursa, hangi mermi bulursa atıyor.
Hı.
Arap mermisi, Irak mermisi hiç fark etmiyor. Bak şuraya kadar tetik istinadına bak.
Hı hı.
Bundan, bundan kilitleyeceksin. Doğru arkadaş yapacaksın. Anında çat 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 böyle.
Hı hı.
Yoksa bundan nişan alayım, geleyim falan uzun uzun hikaye. Ama bize öyle bir verdiler. O zaman da iyi bir silahtı tabii.
Evet.
O zaman çok iyiydi.
O zamanın şartları için.
O zaman şartlarında tabii arabanın doksan birde bu adam arabanın motorunu atıyordun, atıyorsun bunu.
Kaç yılında aldın bunu? Vay be.
Deliyor, çok hızlı deliyor. Mesela bir deliyorduk o zaman çelik lavaları delmeyi. En iyi bu deliyordu.
İleride bir deneme atışı yaparız ya takipçilerimiz için.
Yapalım.
Ruger'le.
Yapalım güzel.
Yani Ruger'le özellikle.
Şimdi bu merakı olan takipçilerimize, silah merakı olan takipçilerimize iyi vurmayı da anlatalım.
Evet.
Kısa yolu.
Mesela imkan olsa on mermide güzel bir atışçı olur yani.
on mermide.
on mermide ben attırırım.
Kuru tetik çalışarak mı?
Kuru, kuru tetik tabii. Kuru tetik çok az çalışacağız. Öyle uzun falan bıktırma değil. E, atış kurallarını uygulayacağız. Bir de mermiyi etki eden faktörler vardır. Senin ve havanın. Yani dış etki, iç etki. Yani sen güzel bir nişan aldı, beni dinliyorsa güzel vurur yani. Mesela şu yurt dışı misyon koruma görevi giden arkadaşlara bir tavsiyem olacak. Mermileri tek tek tartsınlar hassas terazide, kuyumcu terazisinde. altı sıfır sıfır altı miligram civarındadır. Hepsi öyle olsun. Bu da etki eder vuruşa.
Hmm.
Nasıl etki eder? Barut fazla olduğu zaman tepmeyi de o gücü de değiştirir yani hedefte. Hepsi aynı olursa aynı yere güzel bir nişan aldıktan sonra güzelce vurur. Şunu da söyleyeyim. Acil olarak söylüyoruz bunları hemen. İyi atmak için, iyi bir vuruş yapmak için nefes kontrolü yaptıktan sonra bir daha nefes almasın. İkincisi şu elin şu parmağıyla tetiğe. Yani tetik şöyle buradan oynaktan değil, şu kaba etten, şu popundan şöyle düşürsünler.
Hı hı.
Bak şöyle yavaş yavaş eze eze. Eze eze. Ondan sonra e, güzel bir nişan aldıktan sonra nişan nasıl alacak? Göz, gez, arpacığın, gözün gözün ortasından, arpacığın silme tepesinden ne, çok net nişan hattı görecek. Hedefi puslu görsün.
Evet.
İkisini beraber göremez bir atıcı. Hem hedefi hem e, nişan hattını, bu dediğim arpacığı, gezi iyi görüyorsa o göz iyi vuramaz. İyi vuramaz. Bir, bir vurur, bir, bir daha vuramaz. Yukarı aşağıya falan. Nişan hattını net görecek arpacığı ve gezi iyi nişan alacak. Hedefin istediği yerinden puslu görecek. O sırada ezerek, kendi fark etmeden bir kuş misali tutar gibi çekecek.
Evet.
Bak nasıl bir atış olacak o.
Evet.
Bu, bu önemli bir püf noktası bunlar.
Evet, yani geçen de shorts, shorts paylaşmıştık.
Ha, şimdi ha ben çok zor bir atış yaptım orada. Yerde vurmak çok zordur.
Yerde vurmak zor. Onu bırak.
Çok zor.
Yani tahmin ediyorum ki o yorum yapanların çoğu bir şarjör fişek yakmamıştır bile.
Evet. Yok biz onu ya yok ya yapsınlar canım.
Sanmıyorum yani. Hani
Ben artık yoruma alıştık biliyor musun?
yani yorum <laughs> işesem vururum adam diye.
<laughs> Ağız olan konuşuyor hesabı. Yok ben onu orada bir yok yok ben orada şey için değil ki.
<laughs> Bir de hedef biraz uzak orada. on metreye yakındı yani orada.
Hadi hadi sen at dedim, bir tane attık vurduk bunu öyle. Yoksa biz gösteri yapsak böyle olmaz. Ben ben yirmi beş metreden onun kapağını vururum.
Tabii ki canım. Aynen öyle. Onu da yapacağız.
Bir sigarayı da vururum.
Onu yapacağız.
Sigaraya vururum. Ben emekli olmadan
Yapıp yapıp shorts'ta atalım. Shorts'u da takip edin.
e, emekli olmaya yakın dediler ki bir atış yapalım. Artık ben emekli olacağım. iki üç günüm kalmış. Ya hadi gel falan muhabbet olsun. Gel bir bir, bir anı olsun.
Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin değişik yerlerindeler. Amirler de var aralarında. Neyse gittik. Hadi bakalım falan. Ben dedim yirmi beş metrede sigaraya vururum. Aynen böyle ya falan filan. Gözlerinde görmüyordur dedim, görmesin biz vururuz falan. Bir espri. İnanır mısın? Olacak ki herkes toplandı. <laughs> Çat tam ortasından sigara böyle bir patladı. E, dedim yakın olsaydık çekerdik dedim yani e, sigarayı da falan. Yani vururum. Ona kalırsa vururum.
Vurursun tabii canım.
Dönen hedefte vururum.
Recep Salar abim zaten hemen orada noktayı koydu.
Ha, Recep abim, Recep abim efsanedir.
Kapağından vur da dedi.
Re- Recep abim vurur.
Kimse laf söz edemez.
Ya a, öyle onu da yaparız bak. Ama ama bak şimdi bunlar sakıncalı bir durum olmasın.
Yapacağız, onu da yapacağız.
Şimdi bunu böyle bu, şimdi bir poligon açmamız lazım.
Ya şöyle, biz bunu eğitim amaçlı yapıyoruz. Yani
Bir gün poligona gidelim. Orada çekim yaparız belki.
poligona gidelim de poligonlar da çok pahalı ya.
Öyle poligon değil canım. Bizim devlet poligonuna gidelim.
Tamam olur. He, olur.
Bir gün var bizim arkadaşlar.
Burada var. Hı hı.
Gidiyorum ben zaman zaman ziyaretlerine giderim.
Tamam. Eğer müsaade ederlerse böyle birkaç atış yapmaya.
Canik, e, Canik Silah Fabrikası'nın uçak savarını denedim ben burada. Beni getirdiler. Üzerimde elbise vardı. Ama o zaman e, yeni emekli olmuştum ama orada atış poligonundaydım. Bir dene bakalım tutuklu yapacak mısınız dediler. Aklıma Recep geldi. Bizim çattı, Allah selamet versin kardeşimize, abimize. Çatışmanın ortasında bak korucuya gelmişler. Ee, Tunceli'ye giderken sağda karakola varmadan bir korucu köyü var. Ya korucu da akşam namazını abdest almış, namaz kılacak falan bir gölge geçiyor. Alıyor hemen kaleşi. Biliyor çünkü onlar başlarına ne geleceklerini. Uyanık insanlar. Öyle olmak zorundalar. Bak korucu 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 başının eviymiş ilk girişte köyde.
Korucu değil mi yani?
Ama birkaç ev girdikten sonra, üç ev girdikten sonra örgüt yukarıdan geliyor Tunceli tarafından P K K. İçeriye de sızmışlar. Korucunun da evini biliyorlar. Korucu başının. El bombası atacaklar bak, inanmazsın. Ya ne, ne olaylar ya. Şimdi konuşsalar da o arkadaşları bir araya getirsek de bir muhabbete bak.
Evet.
Korucu bakıyor, bir gölge, gölge geçiyor orada. İşte Allah da içine doğuruyor bunu, biliyor musun? Ben öyle, ben böyle değil. Allah dilemedikten sonra hiç kimse bir şey yapamaz. Niyet doğru, akıbet doğru olacak. Niyet hayır olacak, akıbet doğru olur inşallah. Bir gölge geliyor, alıyor kaleşi hemen bakıyor. Eğiliyor bu şimdi terörist. Bir çakıyor bunu tam alnından. Düşüyor ama cam bu, hemen çıkmıyor. Sürüne sürüne evin arkasından bir yere kalmış o da yatıyor. Biz gittiğimizde yatıyordu. El bombası oraya düşmüş. Bak evin içerisine çoluk çocuğunu.
Pimi çekmeden.
Tabii tabii canım, pimi, pimi çekse elinde patlayacak zaten. Pimi çekemiyor. Çekemiyor değil. E, o fırsatı kolluyor.
Hı hı.
Şöyle odanın kapısı açık falan derken tam kaldırıyor. Bakacakken çakıyor. Düşüyor orada. Neyse biz de Kovancılar ilçe beklemedeyiz. Kovancılar çok stratejik bir yerdi. Bak bu yandan e, Arıcak, E, Palu istikameti. Palu'dan geçiyorsun alacağın, arayacağın e, kovancıların içerisinden. Direkt Diyarbakır, Görese, o arkadaşların söyledikleri, o asker arkadaşların söyledikleri yerlere gidiyor o yol. Kırık Boğazı falan. Bu yandan geçiyorsun Bingöl yolu. Muş. Büyük ana yol. Büyük ana yol. Şimdi oraları yapmışlar. Büyük devasa asfaltlar yapmışlar. Çok güzel olmuş. Bir taraftan da hemen dönüyorsun. Bölge tarafının arkasından Tunceli. Tunceli'nin Akpazar, e, işte o köprü, Munzur Çayı'nın geçtiği köprü falan. E, böyle bir nokta. Orada çok, e, orası çok önemli. Oraya biz bırakmazdık yani en aşağı yirmi yirmi üç kişi. Yakın köylerde de çatışmalar çok sık olurdu. Neyse bir haber geldi. İşte korucuların köyünü basmışlar. Buradan bir bindik Dragon'la. Allah'ım ya Rabbi, bizim şoför Recep. Nasıl gidiyoruz biliyor musun? Ben zannettim uçuyoruz yani. Yer, lastikler bir yere vuruyor bir havada. Köye bir girdik. Baktık bir şeyler oluyor. Şimdi bir tane arkadaşları, korucuları ziyarete geliyor. Ee, kovancılardan. Taksiyi koyuyor. Taksici bu. Taksi plakası. Ee, oraya bırakıyor. Diyor ki bunlar bir bakayım ne yapıyorlar akşam. Korucu başında burada çatışmayı başlatınca diğerleri de oradan sıkıyorlar köye.
Hı hı.
Lan bir girdik baktık ki ya, neresi şurası hemen anladık. Çoluk çocuk dışarıya çıkmışlar falan, ellerinde silahlar var korucuların.
Hı hı.
Baktık yatıyor kuzu gibi orada Tosun. Ner, nereye kaçtılar dedi. Büyük grup yukarıdan ateş edenler yukarıda. Yukarıya bir çıktık.
Hı
Ya nasıl bir demir. Şu şarjörün burası gibi. Diğer tarafı geniş, şurası şöyle. Sanki özel yapmışlar. Bence özel de işte pek de şey, aa işte işlerim yok falan. Biliyorlar geleceğimizi de.
hı.
Hiç kimse gelmez. Özel harekat gelecek yani.
Yani
Ya biz yola da pusu diye düşündük olabilir.
sizin geliş istikamete pusu da atabilirlerdi yani.
Neyse. Ya, ta, tabii tabii atabilir. Biz ona hazırlıklıyız zaten.
Yani.
Hazırlıklı, hazırlıklı olacak.
Peki siz orada
Ondan sonra girdik. Lan yukarıya çıktık. Lastik o Dragon'un, Dragon dediğimiz o panzerin, Amerikan panzeri rap diye çöktü. Ya o çatışmanın içinde kulecisi de yetmiş kilo. Sen git Dragon'un lastiğini değiştir ya. Ya bu nasıl hakkını ödeyecekler böyle insanların ya.
evet.
İşte teröristler bir an önce kaçmasın, o diyor ki ona kuleciye, sen ateş etmeye devam et diyor. Uçak savarı var şeyin üzerinde. Dragon üzerinde dönüyor uçak savar. Sen diyor termalden takip et. Aha gördüm diyor. Yapıştır. O sırada işte askeri kanallar girdi. Nasıl oldu, ne oldu falan, çatışma sağlanırız mı diye. O lastiği orada değiştirdi bu kardeşimiz ya. Bu abimiz, evet.
Vay be.
Eski kamyoncular.
Kim, Recep abi mi?
Tabii canım, sen tanırsın onu sen.
Vay be. Selam olsun Recep abiye.
Ona selam olsun ya. Bu onun çok maceraları var.
Evet.
doksan dörtte askerlerin tezkeresi uzadı. Yok ki biz zamanında da gittik şeye. Ya karakol beklemeye. Karakolu basacaklar. Dedim ya M altmış tankı var, M kırk sekiz tank, tankları var.
Hı hı.
Onlar modelidir. bin dokuz yüz kırk sekizde bize verdi, bela ettiler başımıza.
Bir kilometreye üç litre benzin yakıyor. İşte biz bunları revizyon yapalım. Ne yapalım? Motorunu değiştirelim, mazotlu motor atalım falan. Bir de öyle bela başımıza götür getir koca tank. Kaç tonluk tank ya? yirmi otuz tonluk tank. Demir yığını. Demirden nöbetçi kulübesi. Bir şey yaradı yok. Ya diyorum ya işte karakola vermişler.
Evet.
İçine girip çıkıyoruz onun falan, mermi koyma yeri var. Aktif, aktif ama üç litre benzin yakacak bir kilometreye. Dururken dünyanın içini yakıyor.
Vay be.
Neyse Recep doksan dörtte o karakol beklemeleri de vardı ya.
Hı hı.
Şimdi bu kardeşlerimiz ama yetiştirmişti kendini. Bu doksan dördün askerleri. Bak onları kutlarım buradan. Konuşurken böyle bir rütbeli gibi konuşuyorlar. Hakimler yani böyle. Bir de onlar artık dura dura içine sinmeye başlamıştı bu iş. Yani biz bir an önce gideceğiz ama
Görevimizi de hakkıyla yapalım.
yani hakkıyla yapalım. Bir de başımıza bir şey gelmeden bizi bekleyenlerimiz var. Çok dikkatliydiler. Şuuruna varmışlardı onu. Biraz da onlara cesaret geldi. İş, işin içine gire çıka falan. Neyse bunların değişimi var. Akkuş Köprüsü. Biz şimdi neredeyiz? Kutu Deresi'ndeyiz. Kutu Deresi, Ali Boğazı tam girişi. Akkuş Köprüsü. E, burası Nazımiye. Burası Mazgirt diyelim. O aradayız. Örgüt de sürekli buradan biz gelmeden önce şey götürüyor. Kamyonlarla un, jeneratör, yakıt falan mağaralara. Orada çok büyük mağaralar var. Hmm. Önce T H K P C burayı alıyor. Şimdi T H K P C'nin yapısı nasıldır? Üniversite mezunlarından veyahut da olmayanlardan, üniversitelerden kandırdıkları gençleri tahsillidirler. Örgüte sokuyorlar. Bir ideolojimiz bu, idealimiz bu, şu olacak, bu olacak. Bunlar parçalamadan yönetelim diyorlar T H K P C. Bizim Devsol, P K K gibi unsurlar parçalayalım. Bizim olsun, biz yönetelim diyorlar. P K K'nın şey bu, Ermeni, Ermeni taktiği ya, aynı bu. Neyse e, bu buraya giriyor T H K P C, konuları hep dağıtıyoruz. Ali Boğazı'nı anlatıyorum nasıl bir yer, niye oradayız diye beklemedeyiz. Biz buraya hakim olunca gel, geç, artık gelemezler. Yani yol geçen anı değil. Gel kardeşim, başka da yok. Kamyonla vasıtadan geçemezsin. Piyade geçersin. Karşıya ip atarsın. Peri suyuna, ırmaktan falan geçersin. Neyse askerleri oradan geçiriyorken askerlerin değişimi var.
Hı hı.
Biz de ta öbür taraftayız. Bir telsizler karıştı. Saldırdılar, atıyorlar, tutuyorlar falan Recep. Dragon'u Dragon'la e, emniyet alıyor. Açık üzeri Land Rover'lerle askerler arkada değişim yapacaklar. Bunlar gidecek, diğerlerini getireceğiz oraya diyor Recep şimdi. Yukarıdan bir başlıyorlar atmaya var ya. Çat çut aynaya falan, bir de Dragon'un üst kapaklarını açıyor ki yol çok dar. Askerler de var.
Koskoca araç canım.
Hı.
on sekiz ton, dolusu on sekiz ton. Düşerse ne olacak yanlara?
Yani.
Stabilize köy yolu. Buradan bir başlıyorlar atmaya, e, kapağı da kapatacak şimdi. Onu koltuğu kaldırıyorsun, indiriyorsun. Koltuğu indiriyor falan açacak. Yanındaki de diyor ki herhalde bize sıkıyorlar diyor. He, günaydın diyor. <laughs> Tamam. Orada uçak savar falan çalıştırıyorlar karşıya. Askerler inanır mısın Mücahit, Land Rover'i kendim gözümden gördüm. Atlıyorlar. Atladıkları yerde mermi delikleri var.
Vay.
Öyle bir askerdi onlar. Onlar çok yetişmişti onlar. Onlara sonra e, komandoydu onlar. Bizimle beraber komando değişiminde. Onlara özel harekat aldılar. Kimisi uzman oldu.
Ama o zaman da eğitim veriyorlardı baba. Şimdi gitsen hiç yani mermi bile sıkmayan vardır ya.
Yok, eğitim var. Yok yok öyle değil. Eğer, eğer neye sıktırsın mermiyi?
Ya işte o zamanki e, görev yapan erler öyleydi işte.
Ha o zaman komando bunlar ama. Ama bunlar komando, bunların rutin atışları vardı. Bunlar gittiği zaman birliklerinde de atış yapıyorlardı.
Hmm,
Bunlar bunlar e, H K kullanıyorlar.
anladım.
Yani öyle bunları da launcher atan, tabii bomba atar tüfekleri var.
Profesyoneldi yani.
Bunları öğrettiler. Onlar yani o kadar da değil Mücahit şimdi.
Hmm. O zaman da öyleymiş demek.
O zaman da öyleydi. Yani şimdi diyelim ki e, bir piyade hiç şeyden çıkmayacak, askerlik şubesine kadar ne öğreteceksin sen?
Doğru.
Nöbet tutsun yeter, kendini vurmasın kapıda yeter. Yani böyle böyle bu işler öyle.
Aynen öyle.
Adamlar örgüte karşı o kadar da değil. Bunlarda çok leş alanlar var. O anlatsınlar.
Evet.
Bak bir girmeye başladılar yavaş yavaş bizim kanala.
Evet evet.
Ne diyorlar?
Yorumlara yazabilirsiniz.
Orada biz vardık, şurada vardık, bilmem ne.
Tabii.
Onlarla çok çalıştık. Hayır, profesyonellerinden ziyade onlarla da çok biz göreve gittik.
Hı hı.
Ee, mesela yerlere anlat arkadaşlar falan diyorlar.
Bu bu olayın devamı da ne oldu?
Neyse. Bu olayın devamında e, sonra e, teröristler üç tane adam göndermişler karşıya.
Hı hı.
Onlar da onları bekliyormuş. Onlar da zannetmişler ki asker bunları almak için operasyon yapacak. Bunların da haberi yok.
Hmm,
Bu normal değişim gidiyor.
anladım.
Nereden bilecek orada üç tane terörist gelip gittiğini karşı köye erzak almaya gelmişler.
Hmm.
Oraya artık bunlar araçtan alamadıkları için böyle sırtlarında falan götürecekler.
Ya ya.
Ki, tabii kendi şeylerine karşı. O dediğim o Ali Boğazı Kutu Deresi'nin tam ağzı, Allah muhafaza, orada büyük altmış yetmiş kişilik bir grup. Düşünsene altmış tane silahın otuzar tane şarjör mermi attığını.
Evet.
Dragon'un her tarafında mermi delikleri var.
Aynen öyle. Delik deşik.
Ge- geçmiyor mermi oradan, o kadar geçmez de. De çift zırh vardır bir de onda, Dragon'da.
Bravo.
O orası nasıl bir yer biliyor musun? Çok derin bir alan, bir vadi. Ta Malatya sınırına kadar giden bir vadi. Eskiden oraya T H K B C dedim ya, almış burayı. Ranzalar yapmış, yaşanma, yaşanmak haline getirmiş burayı. Yaşam nasıl ne varsa oraya ranzalar yapmışlar, iplerle bağlamışlar.
Kendilerine kamp gibi bir şey yapmışlar.
Tabii o zaman e, kaçınca bunlar e, seksenden sonra Demişler burada tamam güzel de bir alan seçmişler, bulmuşlar orayı. Mağaralar falan var. Girdim mi o çok fena bir yer. Örgüt için bulunmaz bir yer. Oradan da erzaklarını temin etmişler, dışarıda çıkmıyorlar. Ha ondan sonra P K K burayı öğrenmiş. Bak P K K'yı okumuş adam ne lazım ki? Ölmeye geleceksen gel, seni asker vursun gel. Ne yapacaksın sen? Bakıyor ki güzel. Bunlar çok güzel yapmışlar. Bunların kafası çalışıyor. Çıkın buradan. T H K B dedi ki ya çıkmayalım biz de kalalım.
Hmm.
Yok çık çıkma, bir kavga. Bir anlaşmazlık oluyor. Birbirlerini vuruyorlar. T H K B C gidiyor, bunlara kalıyor burası. İki dere arası. Diyor ki örgüt bizim doğal kaynaklarımızı kurutuyorlar. Bize de askeri kanaldan, kriptodan konuşuyorlar. Yanımızda askerler de var ya bizim bekleyenler. Neyse geldi astsubay dedi ki abi bunlar bize böyle dediler. Koç Yiğitler Karakolu'ndan bir mesaj geldi bize. Doğal kaynaklarını kurutuyorlar diyorlar. Neyse biz de aradık. Bizimkiler mi kurutuyordur? Bize diyorlardır falan. Dediler ki gelin. Çok balık tuttuk. Gelin size de verelim. Ya balık tuttuk ne demek? elli beş kilo bir balık.
İnsan kadar.
İnsan kadar Recep tutuyor boğazına geliyor bizim diğer varol. Tutuyor boğazına kadar geliyor. bir elli beş boyu var. Yayın, turna. Allah bir gittik ki kırk asker, kırk da biz. Üç gün hiç başka bir şey yemedik. Baltayla kestik balıkları.
Pişir pişir ye.
E tabi o köprü filmini çevrildi, yerine aldı. Üç buçuk metre derinliği var. Balık insan gibi geziyor böyle suyun altında. O Recep'i balığını at.
Tamam onu atarım, koyarım onu.
He, he, bak nasıl bir balıkmış, nasıl balık yemişiz biz. Yedik mi ne?
Tamam.
Ne?
Tamam onu koyalım.
Kaplumbağayı yok, kaz da üstüne kömür koy falan yok. Oğlum öldürür adamı ya. Onlar zehirler bu vahşi şeyler adamı.
Aynen.
Şimdi konuyu dağıttık. Dağınık bir konu oldu.
Bugünlük bu kadar diyelim.
Doğaçlama oldu bu konu.
Doğaçlama oldu. Hiç yoktu o, o tarz anılar hiç yoktu.
Şimdi ha, yok diyen birden geldi. Bak şimdi diyor ki bana bir tane arkadaşımız oradan, takipçimiz.
Birden gel.
Tamam güzel kardeşim. Bana kitabı ver şurada okuyayım.
Okuyayım.
Ya okuyamam ya.
Olmuyor.
Onu ben anı diye anlatamam onu ben kitapta. Bana gelecek böyle o anda yaşayacağım. Bak ben şimdi Korucu köyüne gittim, o lastik değiştirmesine baktım. Demin at, silah at, atıyorlar, atıyoruz böyle. E, o anı yaşamadığımı anlatamıyorum. Vallahi billahi bak abdestim var. Anlatamıyorum ya.
Evet öyle oluyor. Ya şimdi bir de şöyle bir şey var.
Ya inan ki anlatamıyorum. O havaya giremiyorum yani.
Ee, havasından ziyade e, biz bir de bu anıları niye yaşandı? Neden? Sebep sonuç ilişkisi de var burada yani. Şimdi hani niye böyle oldu?
Ya tabii ki canım. Ya tabii canım.
Niye bunlar böyle yaptı?
Niye böyle oldu?
Siz niye böyle? Sen şimdi bunları da derince anlattığın için bu tarz şeyleri de şimdi kopuk kopukmuş gibi geliyor.
Ya şimdi anlatamıyorum.
Ama yani onlar da
Aslında değil yani bak biz anlattığımızın altında bir nokta var aslında.
nokta var çünkü niye?
Konuşmada nokta görülmediği için hı,
Niye? Şunu söyleyeyim ben. Sadece biz hani anılarımız var gibi anlatmamak için.
yani değil. İşte onu diyorum ben. Ha o konuya gelirsek mesela diyelim ki can neye ulaşırsa akıl ona e, harç olur yani.
Bilgilendirmek için. Evet.
Eğer bu defa da gönül neye meyletirse dil onu anlatır. Ben onu anlatıyorum.
Evet.
Buna meylediyor. Bu vatanımızın Kurtulması için oradaki az insan, az insan zayiat verelim, memleketimize zarar gelmesin, bu Ermenileri buraya bırakmayalım diye anlatırken
Evet. Konu biraz uzadı. Tabancalardan yola çıktık. Birkaç anı da hediye gibi olsun, bonus gibi olsun.
ya olsun.
Bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde P K K Ermeni ilişkisini anlatacağız. Yorum yapmayı, beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.